Oturum kartına zam nerede? Fransa'da. Fransa'da 2025 yılı bütçe görüşmeleri sırasında yabancıların oturum izni ücretinin 200 Euro'dan 500 Euro'ya çıkarılması önerisi gündeme geldi ve bu artışla yaklaşık 2,5 milyar euro ek gelir elde edilmesi hedefleniyor.
Fransa'da 2025 yılı bütçe görüşmeleri devam ederken, yabancıların oturum izni için ödedikleri vergi artışları gündeme geldi. Hükümet, mevcut 200 euro seviyesindeki oturum kartı ücretinin 500 euroya çıkarılmasını tartışıyor. Oturum kartı ücretinin artırılması talebi, özellikle UDR partisi tarafından meclise sunulan bir önerge ile öne çıktı. Önergenin gerekçesinde, Fransız hanelerinin elektrik ve uçak biletleri gibi alanlarda artan vergi yüklerini taşırken, yabancıların da bu vergi artışlarına katkıda bulunmaları gerektiği vurgulanıyor. Bu değişiklikle birlikte, her yıl Fransa'da verilen yaklaşık 5 milyon oturum kartı için toplamda 2,5 milyar euro ek gelir elde edilmesi hedefleniyor. Mevcut durumda oturum izni vergisi yalnızca 190 milyon euro seviyelerinde kalıyor. Oturum izni vergisindeki artışı destekleyen isimlerden Charles Prats, yabancıların kamu hizmetlerine katkı sağlaması gerektiğini ifade ediyor. Ancak bu öneri, bazı milletvekilleri tarafından eleştiriliyor. Yüksek vergi miktarının, yabancıların Fransa'da yerleşme süreçlerini zorlaştırabileceği yönünde endişeler dile getiriliyor. Bu konudaki tartışmaların merkezinde, bazı dernekler ve yerel yönetim destek merkezleri de bulunuyor. Bu kuruluşlar, yabancıların vergi ödemelerini kolaylaştırmak amacıyla maddi yardım sağlıyor. Bu durum, dolaylı olarak vergi yükünün devlet kasasından karşılandığını gösteriyor. Prats ve destekçileri ise sosyal yardımların daha iyi denetlenmesi gerektiğini savunuyor. Fransa'da oturum izni vergisinin artırılması ile ilgili tartışmalar sürerken, bu düzenlemenin nasıl bir sonuca varacağı önümüzdeki süreçte netlik kazanacak.